Kovada Gölü Milli Parkı, Göller bölgesinde Isparta ili sınırları içinde yer alır. Kovada, Eğirdir Gölü'nün devamı iken, aradaki dar bölgenin alüvyonlarla dolması sonucu ayrı bir göl halini almıştır. Eğirdir'e yirmi dört kilometre uzaklıkta bulunan gölü milli park yapan özellikleri, yaban hayatı çeşitliliği, eşsiz flora zenginliği ve doğal kaynakların peyzaj bütünlüğü içinde bir araya gelmesidir. Kovada Gölü Milli Parkı, Isparta'nın Eğirdir ilçesine yirmi dört kilometre, Antalya'ya ise yüz seksen kilometre uzaklıkta. Eğirdir'den Sütçüler üzerinden Antalya yönüne giderken, yol ayrımından Kovada Gölü tabelasını takip ederek Milli Park'a ulaşabilirsiniz. Doğayla buluşmak ve gündelik hayat koşuşturmasından uzaklaşmak isteyenlere yemyeşil, görsel bir şölen sunan Kovada Gölü Milli Parkı, ülkemizin en çok ziyaretçi çeken milli parkları arasında. Milli Park, çeşitli ekosistemleri içinde barındırdığı için zengin bir bitki ve hayvan çeşitliliğine sahip. Gölün etrafı sık ormanlık bölgeler ve kısmen meyve bahçeleriyle kaplı. Doğu çınarlarının ana vatanı olan Kovada Gölü'nde kızılçam, karaçam, meşe de bölgede yoğun bir şekilde görülür. Milli Park sınırlarında bulunan yirmi sekiz endemik bitki türü Kovada'nın eşsiz zenginlikleri arasında. Göçmen kuşların da uğrak yeri olan Milli Park'ta yüz ellinin üzerinde kuş türü gözlemlenmiştir. Yaban ördeği, kaz, angut, keklik ve çulluk mevsimine göre Milli Park'ta rastlanabilen kuşlar. Bunların bazılarını ziyaretçi alanında yer alan ahşap iskelelerden dürbününüzle gözlemleyebilirsiniz. Kovada Gölü özellikle doğa severler için biçilmiş kaftan. Göl çevresinde piknik, yürüyüş gibi aktiviteler yapabilirsiniz. Yürüyüş güzergahlarında bilgilendirme panoları, günübirlik piknik alanları, yağmur barınakları, seyir terasları, iskeleler bulunmakta. Kovada tam bir trekking merkezidir. Gölün etrafındaki dağlara zirve tırmanışı yapmak için orman içinde yapılan yürüyüş yollarını kullanabilirsiniz. Orta zorlukta yaklaşık bir saatlik yürüyüşten sonra iki bin üç yüz yetmiş altı metre yükseklikteki Akbel'e tırmandığınızda karşılaşacağınız manzara yorgunluğunuza değecektir.
Fotoğraf meraklısıysanız Kovada'da harika pozlar yakalayabilirsiniz. Ayrıca Yarımada'da bulunan kuş gözlem istasyonundan bölgede yer alan kuş türlerini ve manzarayı gözlemleyebilirsiniz. Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne ait Ziyaretçi Tanıtım Merkezi'ndeki Doğa Müzesi'ni ziyaret edebilirsiniz. Müzeyi özellikle yürüyüşünüzden önce gezerseniz, Kovada Milli Parkı ile ilgili birçok detayı öğrenmiş olursunuz. Müzedeki son teknoloji görsel, dijital çalışmaları inceleyerek doğal hayatla ilgili bilgi alabilir, çocuklarınızla interaktif oyunlar oynayabilir, hayvan tahnitlerini inceleyebilirsiniz. Müzede ayrıca bir de kafeterya bulunmakta. Milli Park'ın içinde veya yakınında konaklama tesisi bulunmadığından ziyaretçiler Eğirdir ilçesindeki tesislerden yararlanabilir. Uzun trekking yolları için yürüyüş ayakkabıları ve rahat kıyafetler giymenizi öneririz. Uzun yürüyüşe çıkacaksanız yol üstünde büfe bulunmuyor. Yanınıza su ve yiyecek almanız iyi olabilir. Ayrıca Kovada Gölü'nün doyumsuz güzelliklerini çekmek için fotoğraf makinenizi almayı unutmayın.